Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Girişi çekmeyi unuttuğumu fark ettim. Girişi o yüzden sonradan çektim. Haberiniz olsun. Kanalımıza hoş geldiniz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Like butonuna basmayı unutmayın ve abone olursanız çok sevinirim. Midem iyice küçüldü. Daha kahvaltı bile yapmadım. Saat 3 oldu biliyor musunuz? Çocukların peşine koşturmak Aydın oyun oynamak istedi. Havada yağmurlu. Evde su yok. Su bitmiş. Su almaya gideceğim. Ama yağmurlu olduğu için çocukları da hasta çıkarmak istemiyorum onları. O yüzden Nuri'ye dedim ki zaten bir saat sonra Nuri gelecek. Ben yemek yapmaya koyulayım da.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid.
Buzluktan tavuğu çıkardım. Şimdi buraları bir toparlayacağım. Şu kek ıvıdıklarını zıvıdıklarını falan toparlamam lazım. Çok da nasıl uzun işi yok zaten. Sadece toparlamak gerekiyor. Bir de bulaşık makinesini boşaltacağım. Ben şimdi burayı toparlayıp geliyorum. Sonra birlikte yemek yaparız.
All is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see.
Arkadaşlar yemeklerim hazır. Hemen size göstereyim. Şöyle mantarlı tavuklu patatesli bir yemek yaptım. Bir de şöyle hasta biliyorsunuz ki onlara bir tavuk çorbası yaptım. Yemeklerimiz hazır. Kocamı bekliyorum. Onu beklerken bir yandan mutfağı toparlayacağım. Ama çok acıktım. Kahvaltı yapmadım bugün. Evet, benim kocam geldi arkadaşlar. Neler aldın kocacığım?
Ha. Oh.
Yoruldun mu?
Çok yoruldum. Fiziksel değil ama kafamda.
Kafam matematik gibi diyorsun.
Amerika'da
Konuşamıyor.
vergi hesaplama gün geldi.
Allahu Ekber. <laughs>
Vallahi sizin şeylerle bayağı. Sen bunu alsana.
Dur alayım hayatım.
Arkadaşlar hala konuşamıyorum.
Sen bir sakinleş sonra konuşursun.
Evet. Şu vergiyi bir ödeyelim Amerika'ya. Yoksa Amerika biliyorsun vergi konusuna gelince.
<laughs> Kızlar ben şimdi markete geldim. Ay Allah'ım var ya, günler sonra biraz moralimiz düzeldi. Yani şu iki günün sonunda. Bu iki gün gerçekten çok depresyonik geçirmiştik. Nuri da ben de. Ve birbirimize sarılıyoruz, sarılıyoruz, sarılıyoruz. Diyoruz ki kontratı iptal etsek. Bir de şunu da düşünüyoruz biliyor musunuz? Böyle sosyal medyaya yansıttık ya erkenden. <laughs> Şimdi bana yorumlarda bu konuyla ilgili çok yazın olacak. Geçen biri yazmış ki bana. İşte gerçekten ev alacak mısınız yoksa video çekmek için yalan mı söylediniz? Ya böyle şeyin yalanı olur mu arkadaşlar <laughs> Allah aşkına? Böyle şeyin yalanı olur mu? Niye yalan söyleyelim böyle bir konuda? Yani bilmiyorum, o kadar garip geldi. Markete gelmiş bulunmaktayız. Yo ye yo ye.
Şimdi bizim baktığımız evde çektim mi bilmiyorum. Çok az bir şey çektiydim ama şömine de var. Bakın buradan böyle ağaçları alıyorlar, odunları. Sonra şöminelerini yakıyorlar. Bahçelerinde bir şeyler varsa onları yakıyorlar. Böyle böyle şeyler oluyor. İşte biz de bunları deneyimleyeceğiz bakalım hayırlısıyla. Oo, hava var ya. Bizim orada sıcak gibi ilk çıktığımda şu an gene soğuk. Bir takipçim yazmış ki Fatma hep ince giyiniyorsun, hep ince giyiniyorsun. İşte böyle hasta oluyorsun sonra diye. Gerçekten çok haklı. Bugün de gene ince giyindim. Bence bunu yapmamalıyım ya. İnsan böyle nasıl olsa arabayla gidip arabayla geliyoruz hemen falan deyip umursamıyor ama öyle olmaması gerek. Sonuç olarak soğuğu yedim mi? Yedim şu anda yani. Bu da kulağıma küpe olsun. Bundan sonra dikkat edeceğim. İnsan kendini önemsemiyor ya. Çocuklarına daha çok ön plana koyuyor. Çocuklarımı mesela haldır huldur giydiriyorum dışarı çıkarken. Kendimi o kadar önemsemiyorum. Marketlerde ilk geldiğimde şuna çok şaşırmıştım. Bakın çiçekler çok böyle el altı. Hemen bulabileceğiniz şekilde ve fiyatları çok uygun. Böyle eşinize falan birine sürpriz yapmak isterseniz hemen buradan alabiliyorsunuz. Bir de yeni geldiğimde burada tanıştığım bir arkadaşım anlatmıştı. Buradan böyle çiçek almış. Evine gidiyormuş. Ve sebze alışverişine başladım. Elinde çiçekle görünce demiş senin sürpriz, arkadakiler yer vermişler. Senin sürpriz yapman gereken biri var sanırım. Hadi sen o zaman öne geç falan. Şunu çok seviyorum arkadaşlar. İlk geldiğimde sormuştum hatta size bu ne ki falan diye. Şu an gerçekten aşırı tüketiyorum. Böyle airfryer var ya, orada böyle zeytinyağlayıp baharatlıyorum, kızartıyorum. Aşırı güzel bir tadı var. Çok seviyorum. Bamyalar hiç lezzetli değil. Çok büyükler. Yani o kadar kılçıklı kılçıklı, o kadar büyükler. Şunları falan hiç bilmiyorum. Yemeği falan yapılıyor mu onu da bilmiyorum. Şunlar falan. Aslında bugün bir aratayım bakayım neymiş onlar. Fasulye de güzel değil. Öyle işte. Şimdi salatalık alacağım. <coughs> Ay, kabak alacağım. Şunun falan da yemeğini yapıyorlar. Bu biraz daha böyle içi turuncu pumpkin'e benziyor. Bunun yemeğini görüyorum yani internette. Amerika'nın keşfetinde. Hadi bakalım başlayalım. Karnabahar. Geçen gün YouTube'da bir arkadaş yazmış. Demiş ki Fatma sen bir karnabahar yemeği yapıyordun. Hatırlıyor musun? Zeytinyağlı böyle incecik kesip fırında kızartıyordum. O aklına gelmiş. Sonra dedim ki ben gerçekten niye onu yapmıyorum? Bir ara çok yapıyordum. O yüzden bugün karnabahar alacağım. Arkadaşlar şu an kemer sıkma dönemindeyiz ya, böyle her şeyin indirimli olanlarına baktım. Mesela çocuklara bir iki atıştırmalık alacağım. Böyle indirimli olanlarını falan <laughs> kolladım.
Her şeyi ona baktım yani şu an çünkü şu önümüzdeki 5 ay falan biraz böyle sıkışacağız. Ama sonrasında inşallah rahatlayacağız. Bir problem olmayacak diye düşünüyorum. Şimdi geldik kasaya. Normalde biliyorsunuz bunu ağzına kadar doldururuz ama yok. Bu sefer böyle değil. Allah'ım inşallah sonu selamet olsun da önemli değil. O kadar üşüdüm ki eve gider gitmez kocama haber vereceğim. Aşağı insin, eşyaları o alsın. Ben çıkaramam şu an, çok kötüyüm. Eve gidince de şimdi Nuri'yi aradım. Tavuk çorbası yapmış. Tavuk çorbası içeceğim. Diyeti falan bile şu anlık köşeye bıraktım. Gerçekten hiç iyi değilim. Bir toparlamam lazım 3-4 gün. Ondan sonra devam edeceğim. Bugün diyetisyenime yazacağım. Diyeceğim yani devam edemiyorum ama devam edeceğim. Merak etmeyin. 2-3 gün bana iyileşme payı verin. Ama ağır falan yemiyorum yani. Hatta diyeti neredeyse uyguluyorum diyebilirim. Of, şükürler olsun. Zaten yemiyorum ki, hiç keyfim yok. Şimdi eve gidiyoruz. Ay geldim.
Okey, okey.
Aşkım çok yoruldum ya. Çok soğuktu. Gene aşkım ben bir daha zeytin pek çıkarsam beni uyar, tamam mı? Böyle giymeyeceğim bundan sonra.
Evet, sen biliyorsun zaten evde bile soğuktur dedim. Şeyler açtırdım ben.
Ay vallahi ne bileyim Nurim ya. Ne yaptın?
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Bak bak bak. Aydın kapıyı kapat bakayım. Kapat kapıyı anneciğim. Kapıyı kapat. Open the door. Close the door. Aydın close the door. Kapıyı kapat. Kapat kapıyı. <laughs> Şimdi arkadaşlar. Yıkanan, evet. Yıkanan çamaşırları katlayayım. Yanlış yapmışım.
Burning the bridge that keeps us.
Aa, benim aşkıma bakın.
I'm here and I'm
Nevresimleri yıkamıştım, onları geçirdim. Ama çamaşır suyusu falan çok fazla beyazlamış ya.
exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude.
Neyse.
I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance.
Bak çıkarmış gene.
The life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see.
Aa!
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Hadi kalmadı, bitti bitti. Bunları katlamamız lazım anne. Bak bunları böyle katlayacağız, tamam mı? Aha.
Aa, <laughs> korktun mu? Gel sen de tak.
Küçük ergen ya.
Ne arıyorsun? Seni yiyeyim mi? Bak ellerim de terlemiş, onunla siliyorsun burada. İyi mi seni? Bunu silerim. Gel.
Bana trip atıyor.
Gel.
Çamaşırlarımı bozma dedim diye küstü ağladı arkadaşlar.
Tamam. Niye bizi ağlattın mami?
Ah.
Kustur mu sen mami?
Burnu da akmış <laughs> ağlamaktan.
Tamam.
Zaten hasta burnu akmaya meyilli ya. Ağlayınca hemen çıkmış. Hadi siz 2 dakika gidin. Ben 5 dakika burayı toparlayayım. Sonra uyutacağım onları.
Hadi içeri girelim mi? Gel.
Hadi bak bak.
İçeri girelim.
Hareketlere bakın bak.
Gel gel.
Aydın. Hadi gel mamiye. Bak.
Hadi bay bay yap mami. Bay bay. Bir daha gelmeyeceğim.
Yok, bay bay yapmaz şu an. Evet, toplama işlemi bitmiştir. Nevresimler yıkandı, oyuncaklar silindi, yerleştirildi, masalar silindi. Dolaplara da eşyaları yerleştirdim. Şu kutunun içinde bakım ürünleri var da tepeye koymak zorunda kalıyorum. Çünkü yoksa Alim Aydın hepsini sıkıyorlar, kaşlarına gözlerine sürüyorlar. Dolap işlerini de hallettim. Bu iş bitmiştir. Artık çocukları uyutacağım arkadaşlar. Aha, bu sandalye burada kaldı. Aydın bunu buraya getirdiydi. Hemen bunu da yerine koyayım. Şimdi Nuru da bankaya gitti hemen. Gelecek. Bu kadar. Yemeğimizi de yedik. Gün bitti. Çocukları uyutma vakti geldi. <laughs> Ben anca burayı toparlayabildim. Şu an çocuklar hasta ya, o yüzden aşırı huysuzlar. Ve sürekli ve bu sebeple bütün işlerim gecikti. Daha burayı toparladım. Mutfağa da yemek yedik. Mutfağı toparlayacağım yemek sonrası. Onları da hallettikten sonra Nuru şeyi aradı. Ne diyecektim? Emlakçımızı aradı. Birazdan haber gelecekmiş. Bakalım hayırlısı, size de haber veririz. Maili bekliyoruz.
I need to fix it up quickly before the night comes and you can say finish.
Evet.
Okay? You can hurry, mommy.
Acele etmene gerek yok anne.
Yeah, mommy.
Hayır, başarabilirsin. Bunu buradan tamamla.
I get it.
Başarabilirsin anne. Onu oradan
Hadi yap.
No.
tamamla.
<laughs> Get yeah,
Anlat bakayım babana nasıl yaptığını anlat.
the ring. The ring on what?
Wow.
Başardı benim oğlum.
Whoa.
Great.
Now you're done this one. Now let's go to the next page.
Yes, let's go to the next page.
Yeah, let's go to the next page.
Hadi bakalım, geç bakalım hadi.
Okay. Then.
Wow, bu hangi harf? Bu hangi harf? Alim'in karıştırdığı harf bu da.
Türkiye'de o harfi yok. <laughs> Alim de bilmediği harf oydu değil mi?
Evet.
Karıştı, karıştı,
<laughs>
Hangi harf bakayım o?
karıştı.
Hadi say bakayım alfabeyi. A, B, C, D.
A, B, C, D, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z.
Bak Q. Gördün mü? Saydın Q.
No my A, B, C.
P ile Q'yu karıştırıyor Alim. <laughs> Biz geldik.
Next time.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Bazı arkadaşlar şey yazmışlar. Şu video sonu sohbet kısmı var ya, onu çok seviyorum. Video başında atlayıp bazen oraya geliyorum diyenler olmuş. O yüzden artık bunu rutin haline çevirdik.
<laughs>
Çünkü Nuri zaten gün içinde evde olmadığı için, işte olduğu için videoda olmuyor.
Evet.
En azından akşamları Nuri ile birlikte bir sohbet eşliğinde videomuz oluyor.
Biz de böyle eşlik edebiliyoruz akşamlarda.
Ama ben konuşturmuyorum hep onu. <laughs> Biraz sus da Nuri de konuşsun diye.
Ne yazıyor? Allah Allah.
<laughs>
Arkadaşlar sırayla konuşuyoruz biz ya burada.
Sırayla konuşmuyoruz aşkım. Doğruyu söyleyeyim yani.
<laughs> Burada numaralar çıkıyor. İki numara çıkınca ben konuşuyorum. <laughs> Arkadaşlar ne bileyim ya, burada metin falan bir şey yok. Dolayısıyla yani böyle olabiliyor yani.
Doğal akışta ilerliyor. Şimdi arkadaşlar biz bugün ne yaptık? Bir de ayrıyeten. Daha doğrusu Nuri yaptı.
Önce yani ev falan soracaksınız.
Nuri anlatsın.
Arkadaşlar çok böyle ne bileyim kabul edildik edilmedik bir durumundayız. Hala anlaşamadık yani diyelim. Amerika'da Türkiye gibi değil, satıcıyla anlaşıyorsunuz. Ondan sonra zaten işlere başka kimse girmiyor aranıza. İkiniz anlaşıyorsunuz. Yani noter mi yapacaksın, noter gidersin. Burada çok iş var. Çok iş var. Dolayısıyla ve burada ev alımına girdikten sonra kontrat olarak giriyorsun. Yani artık bir sözleşme mi neydi?
Ama hala aynı ev üzerindeyiz yani.
Bir hukuki var.
Farklı evlere bakmıyoruz.
Ya tabii.
Hala aynı ev üzerindeyiz. Ama şöyle söyleyeyim, biz teklif verdikten sonra satıcı da karşı teklif verdi falan. Biraz öyle bir şeyler oldu. Bir de şimdi daha netleşmedi. Netleşmediği için biz de bir şey söyleyemiyoruz. Bir de yeni evde gezemiyoruz.
Yeni evlerde gezemiyoruz. <laughs> Sadece bir ev teklif edebilirsin.
Ya zaten yani inşallah nasip netleşsin, hemen size söyleyeceğiz. Ama sadece netleşmesini bekliyorum. Çünkü Oldu deyip sonra bir aksi bir şey söylemek istemiyorum.
Hı hı.
Yani Nur da aynı şekilde.
Evet, zaten şu an söylese de doğru olmaz diye söylemiyoruz yani.
O yüzden kesinleşmesini bekliyoruz biraz.
Heyecan yapmana gerek yok. Evet, yine konuşturmuyoruz birbirimizi. <laughs> Heyecan yok arkadaşlar. Bir şey olursa size haberdar ederiz.
İnan süreç öyle bir şey ki.
Gerçekten.
Yani bunu size nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Nuri'yi arıyorum. Nuri işte ilk saat 8'de işe gidiyor ya falan. Ben çocuklara kahvaltı hazırlıyorum. İşte uyanır uyanmaz. Sonra hemen Nuri'yi arıyorum. Nuru bir gelişme var mı? Nuru bir gelişme var mı? Nuru da böyle her şeyi koşa koşa bana arayıp söylüyor falan. Böyle hep bir yüreğimiz ağzımızda, ha oldu ha olacak, ha oldu ha olacak. Hatta videomuzu 2 gün falan aksattık yani bu süreçte. Yani netleşti netleşecek falan diye bir türlü video çekemedik. Dedik ki artık yani çünkü netleşsin öyle çekeyim diye şey yaptım ama bunu <laughs> beklersek olmayacak. Yalnız bugün Nuru ne yaptı arkadaşlar? Bugün benim kara şimşeğim gitti. <laughs>
<laughs> Evet, Fatoş'un arabası.
Benim kara şimşeğim.
Zaten kullanmıyorsun ki onu ya.
Arkadaşlar yani ev için nasıl kullanmıyoruz?
Özledin mi?
Yani son zamanlarda ya benim arabayı satacağımız kesindi zaten.
<laughs>
O yüzden Nuru diyordu ki son zamanlarda benim arabamı kullan ki alış, benim arabamı kullan ki alış. Ben de son zaten 3 haftadır falan Nuru'nun arabasını kullanıyorum. Hani her yere onunla gidip geliyorum hatta. Benim arabamı Nuru kullanıyordu. Artık benim arabam da arkadaşlar gitti.
Evet, arabamızı sattık arkadaşlar yani bunu da zaten Facebook'ta koyduğumda burada belki beni Facebook takip edenler görmüşsündür yani.
<laughs> Ve ben Instagram'da söylemiştim zaten satacağımızı da.
Ne bileyim arkadaşlar, burada farklı bir hayat. Biz zaten Türkiye'de evi araba satıp gelmemiz, zaten araba Türkiye'ye bırakıp gelmesi saçma olur zaten de kimse böyle bir şey yapar mı onu bilmiyorum.
Mümkün değil. Peki bizim sürekli ev araba satıp yeni ev araba.
Araba satıp araba aldı, ev satıp ev alma. Ay çünkü arkadaşlar yer değiştirdik yani. Yani Türkiye'de evi uçakla koyup buraya geleceğimiz yok yani.
<laughs> Türkiye'deyken de yaptık.
Araba olabilirdi ama saçma olur zaten. <laughs> Burada daha ucuz araba. Yani şöyle para lazım arkadaşlar, sattık onu. Daha önemli şeyler var bu hayatta. Bir de iki tane araba yani gerek yok, şey yok.
Yani ev için arkadaşlar, ev sürecindeyiz ya, onun için sattık. Yani iki tane araba vardı, biri gitti. Sonra dedi ki kocam dedi ki ben sana Range Rover alırım kraliçe.
<laughs> Kelimeler koyma ağzıma.
Artık artık artık
Söylemedim arkadaşlar. Sonradan hani koca Range Rover. Çünkü bu ev işi bitsin, elimde ne gelirse onu alacağım.
artık artık tam olarak Range Rover'da alırsan ikinci bir Dilan Polat vakası olur.
Evet, rampa. Ama yok ya, Amerika'da olmaz ya. Burada Range Rover'a 10 bin, 15, 12 bin dolarlar var ya.
Burada Range Rover da şey değilmiş arkadaşlar. Lüks değil herhalde.
Facebook'ta gir, 12 bin dolar var.
Ha, evet evet.
Evoque'lar falan. Yani Range Rover falan yok. Yani kurgulama bunlar. Şu an bu ev meseleyi bitsin. Ondan sonra düşünürüz. Ama burada olay bu. Araba şart yani. Dolayısıyla yani bir türlü her şekilde tekrar Fatma araba.
Evet.
Mesela yarın sizin şeye gideceksiniz değil mi?
Aliminin oyun arkadaşlarla falan oyun oynayacaklar.
Yarın çekebilirsem video çekerim. Şöyle bir durum var.
Araba lazım.
Yarın da Alim'in anne arkadaşların anneleri ve çocuklar hep beraber bir AVM'ye gidiyoruz. Ben hiç oraya da araba sürmedim. İnşallah bir sıkıntı olur.
Ya Montgomery burada ya.
Burada değil mi ya? Ben de giderim diye düşünüyorum.
Gidersin, çok yakın. Çıkınca sola döneceksin.
İşte oraya gideceğiz. Biliyorsunuz ki dilim çok fazla iyi değil. Okulda bir arkadaş edinmiştim.
Ama çok güzel olur.
Okulda bir arkadaş edindim. Alim'in okulunda bir arkadaş edindiğimden bir dakika. Alim'in okulunda velilerden bir arkadaş edindim. Adı Jessica. <laughs> Yine arkadaşım Jessica.
Hı,
Hatta bayağı konuştuk yani. Bana anlattı, Türkiye'ye falan gitmiş. Eşi Türkiye'yi çok seviyormuş falan. Bugün de konuştuk ayrıca.
hı, hı.
Onu da sana da anlatmadım.
Güzel.
Ona söyledim, dedim siz geliyor musunuz etkinliğe? Benim haberim yok dedi. Onların sınıfına olmuyormuş öyle. Ya da ben aynı sınıfta sanıyordum Alim'le o çocuğu. Kız çocuğu var onun da.
Değil miymiş?
Bilmiyorum, değilmiş aşkım. Aynı gün aslında okulları.
Yok, her sınıfında da herkes gelmiyor ki. Ben geçen baktığımda 8 kişi mi 9 kişi geliyor. Yani çok az kişi geliyor.
Ha. İşte arkadaşlar çok aşırı böyle samimi bir kadın. Bir görseniz çok tatlı. Umarım bir gün beraber tanışırız Nurim.
Hmm,
Dubai'ye falan gitmiş. Onları falan anlattı. Öyle sohbet ettik işte.
hmm,
Ben söyledim, yani ben dedim yani İngilizcem çok iyi değil falan dedim. O da zaten benim yavaşça konuşmamı bekliyorsa <laughs> aslında.
evet. O çok güzel işte. Sen onunla ve onunla sürekli bir konuşma başladığında zaman artık onun söyledikleri her anlamaya başlayacaksın.
Yani aslında normalde çok yoğunuz bu ara ama sırf sosyalleşmem ve konuşmak zorunda kalmam için gitmeye karar verdim. Kendimi zorluyorum.
Hmm, bence güzel oldu.
Yani bana kalırsa gitmemek benim için daha iyi olur diye düşünüyorum ama gitmeye zorluyorum. Öyle oldu arkadaşlar.
Çocuklar da eğlenirler ya. Bence git. Biri vuruyor bir yaş bir şeydi.
Hı hı. Aydın uyuyordu arkadaşlar. Uyurken ayağını duvara vuruyor bazen. Video çekmediğim süreçteki son bilgilerden biri de arkadaşlar artık 60 kilolara düştüm. Yani 77 kiloyla kilo verme serüvenime başlamıştım.
77'de mi 60'da?
77 ile başladım. Kendi başıma 2 kilo verdim. Yani 75, 74, 9 civarı diyetisyenle konuştum. Sonrasında da bugün artık 69 kiloyum arkadaşlar.
Evet.
Alkışlar mısınız lütfen beni?
Hadi alkışlayın benim eşim.
<laughs> Arkadaşlar şu üstümdeki falan baksanıza artık zaten boldu, artık dökülüyor yani.
60.
Bir de gerçekten yani 5 kilo falan o kadar mı fark eder ya?
Verdin işte.
O kadar mı fark eder?
6 kilo.
Bakın gıdığım falan bile gitti.
Tamam. <laughs> Anladım. O kadar da şey yapmana gerek yok. Arkadaşlar alkışlayın ve videolarımızı beğendiyseniz beğen düğmeye basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.